Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yarasa. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Happy Wheels videosu çekeceğim. İlk önce, niye oralara gidiyorum? Evet, tam ekran yapalım. Tamam. Bugün rating yapmışız zaten. En aşağı böyle inmiyor. İndi. Kendimizi bırakınca mı? <laughs> Kendimizi bırakınca demek. Ben bunun sesi biraz kısım arkadaşlar, bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kıstım sesini. <clears throat> Ya. Ana. Ya. Lan. Ya ananı. Yapacağım. Aya. 31 FPS. Hadi 5. Tamam. Pardon arkadaşlar. Allah, of, çok güzel oldu. Asasın ya, bu ne biçim şey. Şunu ya tam kim ya, vallahi böyle ya. Ah. <laughs> Oh yeah, mother fuck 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 fuck. What? Ya Allah'ım. Rabbim he. Of, basketbol basket atar gibi. Hadi. Sakin ol arkadaşlar. Sövmeyin. Ya geç orayı ya. Baba ile oğul.
Dırıt. Bu arada arkadaşlar yeni intro yaptım. <laughs> Minecraft şeyi. Vallahi yapmadım. Buldum gittim şeyden. Hiç şeyine değil. Ya uğraştım ya, bir saatim ayırdım. Hiçbir şey yapamadım. Ben sonra gittim hazır yaptım. Uf. Uçak geçiyor arkadaşlar. Ananı diktim çocuk. Tıt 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 tıt. Al kırdın kırdın. Ben sana yapma demiştim. Gerizekalı, ben niye çıkartısın? Aha görmedik. Yıkılmadı bu sefer. Ayakta. Uf, bayağı uzun bir şey ya bu da. Aha. Kaskımız çıktı. Kaskımızın şeyi, oğlanımızın şeyini kapatıyor. Yani sünnet olmuş gibi, anladınız mı? Aha. Hiçbir şey görünmüyor ki. Gözümü aldı ya. Ver lan gözümü. <laughs> Arkadaşlar sövmeyin, tamam mı? Oh yeah. Bu sabah ya sabah çektim. Arkadaşlar bu arada şey çok güzel oturamıyorum. Bugün yine vuruldum arka tarafından. Yağlı böyle yağlıymış. Değişik bir şey. Ondan dolayı böyle çok acıyor ya. Babam geçen ay yapmıştık. Babam gelmemişti. Annem götürmüştü. Ağlamıştım böyle bu <laughs> aman öldüm. Bu sefer babam götürdü böyle güldürdü falan işte. <laughs> Yani ondan da ağlayamadım. Benim götü. Çocuk artık yani cennete gider, ahiret. Azıcık ucu ya bebek. İşte ben böyle şeyleri seviyorum ama işte prosu değilim. O o o o o a a ah.
Bu arada 78 abone olmuşuz arkadaşlar. Çok mutsuzum. Yani ayıp ya. Bu kadar az mı şey yaparsınız ya? Ah, bunu yapamazsam. Ananı ya. Lan bu olsun ya. Yanlış sandık zaten geldik. Evet. Gene bu adamı hiç sevmiyorum. Çok seviyorum şeylermiş. Bu ne lan? Dandik dandik şeyler yapmışlar. Böyle kaç şeyi var ya. Kafamızda bir şeyler mi yiyecek? Oh yeah. Oh yeah. Ölmedik. Öldü yayını. Adam kalp krizinden öldü sonunda. Of. Sikerim masaya. Yeah mother. Of arkadaşlar yani. Proluğumu görüyorsunuz ya. Masayla fantazimi izleyin. Artı olsun. <laughs> Allah tutuyor sesleri. Allah tutuyor. Allah. Ya bu nedir la ye? Bırakın da ye. İzle izle artık ağzıma alışmış ya. Ya yapamıyorum ya. Aa, bu kadar kolay mı? Al. Lan. Uf. Elime bakın. Şu. Hemen ha. Devam et. Bu. Dit.
Al kırdım. Aa, bu herhalde bir parçamız gitmiş aşağı. Ha, zaten aşağıymış. Ha, bunu oynadım bakın. Çok güzel bir harita. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya böyle bir şey. Oyunu öğrendim. Yani gene proyuz ya. Şey yapmışlar, hiç oynamadım. Oo, hiç oynamadım halde. Yani oh. Şu an nasıl oturduğumu görmeniz lazım ya. O neydi kız? Arkadaşlar hani şey var ya, ekran kartı oyunlar açılmıyor normal yani 3D Minecraft gibi GTA falan. Ondan dolayı onun ekran kartı bulunmamış, benim bilgisayarım ekran kartı. Niyeyse ya abi bulamamış. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Babam böyle hava böyle ısınmaya başladığı zaman niyeyse hani onun bilgisayarındaki kamera bir tane o dükkanı var işte. Ondan dolayı o kameraları hava sıcaklayınca şey oluyormuş. Nasıl yani donuyormuş kamera ara sıra böyle. Ondan dolayı ben bilgisayar ona vereceğim. Bana da laptop alacak işte. Ondan dolayı yani bayağı çekeceğim. Yani çekemediklerimin şeylerini hıcır alacağım, yani oynayacağım. İlk önce bak Minecraft Survival çekeceğim. Böyle ya da ne yapayım ki? Böyle beraber modlu modsuz oynamayı hiç yani. Bazen modlu atarım, bazen modsuz atarım. Öyle olursa yani, karışmazsa. Hunger Games ya tam bilmiyorum o oyunu. Öğrenim güzel. Böyle güzel öğrenebilirsem yapacağım. Çekeceğim ya, anladın mı? Oha. Ana. Düt düt düt. <laughs> Hoşuma gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir, çok güzel yani. Kafa da kopmaz, bir bok da olmaz yani. Hiç bok olmaz. Aa. Oo.
Bir şey çıkmadı yara. Nasıl kan? Evet. It's what the fuck, oh yeah, ah yeah. Arkadaşlar çok uzun zamandır video gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü şeyden dolayı. Arkadaşlar ilk videomda bunu yapamıyordum, hatırladınız mı? Hiç yapamıyordum. Çocuk da diyordu ki bana sen şeysin, baş öyle güzel şeyler öğrenmiş Berkay. Buradan ona selamlar izliyorsa Pezo. <laughs> İşte sonra çünkü annem bilgisayar kapattırdı, yazıları başladığı için kapattı. Hı? Kapattım. Oh, yaptım. <laughs> İşte ona dolayı özür dilerim. Bugün çekiyorum. Yarın Türkçe yazılı var tabi. Anlayamazsınız. Aklım başımda değil ki. Ne yapayım ki bilmiyorum. God! Lan! Bize lazım. Uf! Adam pro ya. Yani bizim gibi insanlar çok güzel oynuyor bu oyunu. Ben bu oyuna 500 verdim. 500 üzerinden 29. Justin Bieber. Niye bu oyunda şey var JB yani anlamıyorum. Justin Bieber yani hayırdır la. Ya diyeceğimi unuttum. Bana çok güzel bir şey söyleyecektim ama şarkı söyleyeceğim. Ne söyleyeyim? Şarkı mı söyleyeyim arkadaşlar? Ben kısacık bir şarkı söyleyeceğim. İlk demedir buraya. Ağzıma takıldı. Kardeş payına duydum ben bu şarkıyı. <laughs> Eklemedir koca konak, ekleme aman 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 dostlar. İşte mırıldandım değil, sıçtım böyle. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak.
Senle böyle ayrılacak. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak. Ya da bir ana. Siktir git ama oynamıyorum. En son sonra videoyu bitirmeyeceğim tabii ki de. Niye bitireyim ki? Oo hayırdır la, siz böyle artistlik yapmayın la burada.
Mustafa, şimdi yemek hazır, ondan sonra yeter. Bitir artık, hazırla başlayacağız ama.
Anne yazıya çalıştım ben.
Yemeğin hazır. Sadece yap. Üstünü sesten yemek ye, ondan sonra.
Anne tamam videodayım artık, biraz yani şey yap. Ne yapayım ya? Bu neymiş ki amına koyayım ya. Ya var ama moralim bozuldu ya. Bu kadar bana bilgisayar kapat deyince moralim bozuldu amına. Var ya çok moralim bozuldu ya, ağlayacağım ya. Kolay yolunu bulduk arkadaşlar. Böyle sırtınızı dayarsanız bir bok olmaz. Demiri aşkı büyük olur. En kolay yolu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Helikopter. Baya bir kolay. Şu ne işe yarıyor? Hiç anlamıyorum. Adam mı çekiyor ya? Aha. Lan bırak. Ya ben buna para verdim amına koyayım. Ya bu ya. Vallahi bırak dedi annem bilgisayar.
Sikeceğim ya. Video gösterseniz teşekkürler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Şaka yaptım. Şey yaptım arkadaşlar. Tabii ki bırakmadım. Hayırdır lan? Hadi gelsin de bıraktırsın bakayım. Hadi. Hadi gelsin bıraktırsın hadi. Kim kimi bıraktırıyormuş göreceğiz. Göreceğiz, yok ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya batacak. Senle böyle ayrılacağız. Devlerin aşkı büyük olur. Ya da yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da. Onun mikrofon kırıldı arkadaşlar, durun. Seni gidi topal. Oho, çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok da güzel oldu, tamam mı? Kimse herkesin hayatına karışamaz. Ay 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 ay. 30 FPS çok güzel ya. Zöngü. Yani bunun ağrısı çok kötü arkadaşlar. Ben bir kere denedim bunu. Dikene oturdum. Pikniğe gitmiştik. Akşama geleceğim. Yani. Oha! Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerle bir olacak ya kıyamet. Uf, tam ucundan lan. Oh yahu! Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, gece gece ıslık çalarım ama ki. Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanıza lan amına. Uy yaptım. Bu kadar da kolay bir şey yapılır mı ya? Bu ne gibi kolay şeyleri herkes yapar yani. Ne var sanki bunda? Derken sıçtık böyle. Woohoo! O ses nereden ne? He?
Dağların aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak, senle ben ayrılacağız. <laughs> Sigara böyle şey ha. Dıt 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 dıt. What the fuck? Ben kaç dakika olmuş oraya bir bakayım sayısı. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ya lütfen like atın ya. Allah'ınızı seviyorsan like atın ya. Bir like la. La bir like. <laughs> Şaka, hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet.